Kudret'le sabah sporuna hoş geldiniz. Kahvaltımızı yaptıysak hep beraber kızlar. Hop hop. Bacağımızı da kaldıralım. 1, 2. Olmuyor, bacaklar çok kalkmıyor. Çok yemişiz çünkü. Kollardan devam edelim bari. Çok çok tatlı. Kudret Hoca ile sabah sporu burada bitti. Kudret'le zeytin tadım günlerine hoş geldiniz. Şak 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 şak. Bak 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 oğlum. Nasıl? Güzel mi? Yeşil zeytin sevmiyor musun? Aa, sevmiyor. Ama Kudret çok mu yedin oğlum? Söz vermiştin, tadım yapacaktık. Yok. Bak kameralara el salla. Kameraya bak bak. Bak orada kim var bak bak. Orada kim var? Ayşecik var. Oğuzhan var. Bir el salla onlara. Bir el salla onlara. Çok yedim bugün. Onun için balık verdim ben buna. Tadamıyor. Git. Herkesin karnı tok. Çok ters zamanda oldu bu tadım günleri. Yok. Benim oğlumun midesinde her zaman zeytin için yer vardır. Kameralar önünde, kameralar arkasında. Hani yemiyordun? Hani yemiyordun? Tamam git. Seni alalım Boncuk. Ay kamerada bir aksama oldu. Çetoş. Yer misin zeytin?
Bu yeşil zeytin istemedi bunlar ya. Yemek istemiyorlar. Siyah verelim abime. Ne verelim abime? Siyah verelim mi? Yemeyecekleri tuttu. Yemeyecekleri tuttu.
Gittiğimizde saat 3'tü.
Hadi sen de otur, seni de çekelim.
Diyorum çay demlerim şimdi. Şimdi çay suyu koyuyorum ve yanına belki bir salata, çikolata tatlı bir şey yerim.
Koşturarak geldin. Ama sıraya girmiyorsun. Bak arkadaki baban gözükmüyor fotoğrafta.
Ama evdekilerin hiç motivasyonum yok yemek yapmaya.
Sıraya gir lütfen.
Miley spagetti yap dedi. Spagetti de kıyma kalmamış.
Şöyle çekelim o zaman.
Kıyma yok aşağıda.
Çekiyorum.
Domates sosları da burada. Dersini bitirdim.
Her yer orkide toprağı. Artık var ya, bu 2 senedir bu orkidelerden de bu topraklardan da nefret ettim yani. Günlük dökülür mü ya bu toprak? Bugün günlük işlerimizden biri olan ney? Kaka temizlemeyle sizinle beraberiz. Valla bu bir günlük falan. 1,5 günlük. Görüyorsunuz değil mi? Böyle kürekle alıyoruz. Çöpe atıyoruz. Böyle işte, böyle işte tek elle yapılmıyor için kapatıyorum. Herkese merhabalar. Bugün online alışveriş yaptık yine. LCW 2'den şeyler aldık. Ne almışım? Tişört almışım. Pembe Panteri çok seviyorum. Çayım mı ki? Bere aldım. Ondan sonra bir tane sivit tişört aldım. Tamam. Buradan da yandım ya. Üf. Omzum yandı. Küçük. Küçük deniz kızı. Kaç beden ki? Küçük. Deniz kızının da bedeni de küçükmüş. Şöyle bir şey. Bunu çok merak ediyorum. Bir dakika. Orkun'un da böyle bir tişörtü var. Galiba buna benzer de.
Elsi Bağ'dan aldık. Böyle bir şey. Uzunmuş. Sweatshirt verebilirim de. Bu güzelmiş, bunu giyeriz. Bu da bere. Bunu açmaya gerek var mı? Bu da beresi. Beresi de böyle. Böyle bir...
Mantar lazanya var.
Tonton bir dur. Tonton bir dur.
Ve güzel lazanya yapıyor.
Şöyle bak, kameralara bir bak kızım.
O yüzden
Sen niye öğlen uykusuna yatmıyorsun da sürekli benimle oturuyorsun? Bak onun için büyüyemiyorsun. Herkes diyor ki çok zayıf bu tonton.
Bu kahve bu 2 dolar gibi bir şey.
Büyümüyorsun tonton onun için. Bak diğerleri horul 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 uyuyor. Sen dolanıyorsun. Keremet aklından çıkarma beni. Ağla gözyaşımı sil melul melul. Sevinmek için 40 çeşit şeye giriyor. <laughs> Eziliyor, büzülüyor yazık. Keremet aklından çıkarma beni. Ağla gözyaşımı sil melul.